Selamlar. Selamünaleyküm. Evet, bu videomuzda Alya Menal ve Emir Nidal'le beraber olacağız. Ramazan ayında, geçtiğimiz Ramazan ayında 30 gün boyunca Kur'an sohbetleri yapmıştık. Siz çocuklar için. Hem Emir hem de Alya buna katılmıştı. Aradan tabii bayağı bir zaman geçti. Ama bugün yine beraberiz. Emir ne haber? İyi misin?
İyiyim.
Sen nasılsın Alya?
Ben de iyiyim.
Evet, aslında sizlerle şunu konuşmak istiyorum. Ve tabii ki siz çocuklar, sizlerle de aynı zamanda bunu konuşmuş olacağız. Bizim dışımızda insanlar var, değil mi? Sadece biz ve ailemiz yok, değil mi?
Evet.
Evet.
Ve onlarla beraber yaşıyoruz.
Evet.
Sonuçta sokakta komşularımız var, uzak akrabalarımız var, okulda arkadaşlarımız var. Sokakta gördüğümüz bazı insanlar var, değil mi? Bir sürü farklı insan var. Bunların bazılarını tanıyoruz, bazılarını tanımıyoruz. Bazılarını televizyonda görüyoruz, bazılarını hiç görmüyoruz. Mesela 8 milyara yakın insan yaşıyor dünyada, değil mi? Hiç görmediğimiz insanlar da var. Ama o insanlara da aslında sorumluluklarımız var. Yani sadece kendimiz yaşayamayız. Buna ne deniyor? Bencillik, değil mi Emir?
Evet.
Bencil insanları kimse sevmez. Ne Allah sever, ne insan kendisiyle barışır, kendisini sevebilir böyle. Dolayısıyla bizden başka insanlara da ihtimam göstermemiz, onlara saygı göstermemiz, onlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Ama bu ilgilenmek ne? İşte şimdi bunu konuşacağız biraz. Alya, sence bizim dışımızdaki insanlara neler yapabiliriz? Nasıl iyilikler yapabiliriz?
Bence mesela yardıma ihtiyacı olan insanlara maddi yardım edebiliriz. Para toplayıp bağış yapabiliriz.
Evet. Bağış yapabiliriz. Ama nereden bileceğiz onun gerçekten yardıma ihtiyaç sahibi olduğunu?
Onu ziyaret ederek, onu tanıyarak.
Evet. Sonra şu da var çocuklar. Alya çok güzel bir şey söyledi. Bağış yapabiliriz. Para yardımı yapabiliriz. Eğer mesela zor durumdaysa bir insan. Buna Allah ne diyor Kur'an'da? Sadaka diyor.
Hı hı.
Ya da zekat diyoruz, değil mi? Kur'an'da da bu yazıyor. Peygamberimiz de uygulamış. Peki.
Ya da mesela sadece maddi olarak değil, manevi olarak da yardıma ihtiyacı olan insanlara ruhen de yanında olduğumuzu hissettirebiliriz.
Evet. Çok güzel. Ama önce bu para işini de biraz açmak istiyorum ben. Mesela sokakta da böyle bir sürü dilenci var, değil mi çocuklar? Böyle geliyorlar, para istiyorlar. Peki gerçekten fakir olduklarını ya da ihtiyaç sahibi olduklarını nereden anlayabiliriz? İşte tam burada vakıflar ve dernekler devreye giriyor. Yani böyle insani yardım vakıfları var. Çeşitli dernekler var. Bizim yerimize onlar insanların gerçekten ihtiyaç sahibi olup olmadıklarını araştırıyorlar. Çünkü herkesi araştıramayız, değil mi?
Sokakta gidiyoruz, birisiyle karşılaştık. Ama ne yapabiliriz? O derneklere, vakıflara giderek onlara yardım edebiliriz ya da onlardan bir görevli yanına alırız. O görevliler çünkü biliyorlar kimlerin muhtaç olduğunu, kimlerin zor durumda olduğunu. O zaman da onlarla beraber gider yardım ederiz, değil mi? Mesela bazı Suriyeliler var, değil mi? Bütün Suriyeliler değil ama bazı Suriyeliler gerçekten yardıma ihtiyaçları var.
Evet.
Savaştan kaçmışlar. Ya da işte Türkiye'de yaşayan, yani Türk olan, Kürt olan, Türkiye'de yaşayan yerlisi insanlar var, değil mi? Onlar bazıları da ihtiyaç sahibi. Yine bu derneklere, vakıflara giderek o insanları hangilerinin gerçekten yardıma ihtiyaç sahibi olduğunu öğrenebiliriz. Onlara yardım edebiliriz. Çok güzel. Peki manevi olarak yanlarında olmak dedin.
Hı hı.
Onu biraz açar mısın bize? Nasıl mesela manevi olarak yanlarında yer alabiliriz insanların?
Yani mesela böyle mental olarak sorunları olan insanlarla dertleşerek, onların sorunlarını anlayarak, onlara da yardım ederek bu konuda yardımcı olabiliriz.
Evet. Dertleşme dedi değil mi Emir ablan?
Evet.
Sen bir şey diyordun.
Bir şey demiyordum.
Tamam, devam edelim. Dertleşme çok önemli bir şey. Yani okuldaki bazı arkadaşlarımız da olabilir. Yani onlarla dertleşmemiz gerekir, değil mi? Mesela üzgündür, ağlıyordur ya da içine kapanmıştır.
Hı hı.
Ne yapmamız lazım? Ya bu nasıl gıcık bir çocuk, baksana bir köşeye çekildi demememiz lazım, değil mi? Koluna girebiliriz, yanına oturabiliriz. Ya bir derdin mi var diye sorabiliriz. Onu kastediyorsun sanıyorum.
Evet, çünkü o hani yani o paradan daha önemli bir şey. Birisinin kendisinin yanında olduğunu hissedersen zaten manevi olarak da rahatlamış oluyorsun.
Evet. Peki buradan devam edelim. Başka ne yapabiliriz? Mesela tamam yardım ettik ya da dertleştik, dertleşiyoruz. Çok güzel. Peki başka ne yapabiliriz Emir?
Huzur evlerine gideriz. Sonra oradaki tek başına kalan yaşlıları ziyaret ederiz.
Evet. Hatta ablamla bir kere böyle huzur evine gitmiştik.
Hı hı.
Değil mi Alya?
Evet. Oradaki
Ne hissettin sen? Hani bizzat yaşadığın için soruyorum.
Orada mesela yaşlılar böyle bazıları aileleri tarafından bırakılmışlardı ve onların yalnızlığı falan çok üzmüştü beni. Çünkü böyle kendisi böyle bizi kendi çocukları gibi davranıyorlardı ve böyle kendi çocuklarına anlatamadıkları şeyleri anlatıyorlardı.
Evet, değil mi? Yalnız insanların hele ki yaşlılarsa daha da duygusallaşıyorlar çocuklar. Çünkü gerçekten yaşlı insanlar bakıma ihtiyaçları var, dertleşmeye ihtiyaçları var. Yanlarında birisinin ona gülmeye ihtiyaçları var.
Evet.
Dolayısıyla mesela özellikle de böyle senin gibi çocuklar gidince çok daha da mutlu oluyorlar.
Hı hı.
Peki Ali Emir, başka ne yapabiliriz? Bak ne dedik? Ya, para verebiliriz eğer para ihtiyacı varsa insanların. Yani yardım edebiliriz. Manevi olarak yanlarında yer alabiliriz.
Hı hı.
Para ihtiyacı yoktur ama dertleşmeye ihtiyacı vardır. Onu yapabiliriz. Huzur evlerine gidebiliriz dedik. Başka nereye gidebiliriz?
Sence?
Evet. Evet.
Yetimhanelere.
Yetimhaneler.
Evet. Hatta bununla ilgili romanlar ve filmler çekiliyor, değil mi? Romanlar yazılıyor. Hazreti Muhammed de bir yetimdi, değil mi? Yani yetimler mevzusu çok aslında gündemde olması gereken bir şey. Çünkü bizim annemiz babamız olabilir. Ama bazısının doğuştan annesi babası vefat etmiş olabilir. Bazısı işte çocukken yani bizzat yaşarken annesi babasıyla annesi babasını işte trafik kazasında kaybedebilir, iş kazasında kaybedebilir. Savaş oluyor işte dediğim gibi Suriye'de mesela savaş oldu. Değil mi? Çocuklar annesini babasını kaybedebilir ya da babası askerdir. İşte çatışmada şehit düşmüş olabilir. Böyle birçok yetim var. Değil mi? Yetim çocuklarla beraber olmak için yetimhaneleri ziyaret edebiliriz çocuklar. Ne diyorsunuz bu konuda? Gidelim mi bir ara böyle bir program yapalım?
Evet.
Bence gidelim çünkü hani anne baba sevgisi görmeyen çocuklar yani çok böyle o konuda çok yalnız oluyorlar.
Gidelim.
Çünkü anne baba sevgisi en önemli şeylerden bir tanesidir.
Hatta bazı doğal olarak hırçınlaşıyor.
Hı hı. Evet.
Agresif oluyor böyle, değil mi?
Ya da büyüyünce sorunları oluyor çoğunun zaten.
Evet.
İyi bakılmayınca.
Halbuki biz o çocukların yanında yer alsak belki çok gelecekte sorunlu olacak bir insanı da aslında kurtarmış oluruz. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bir yer daha kaldı. Onu da ben söyleyeyim size Emir. Acil servislere gitmemiz gerekir. Gerçi şu an Covid-19 var.
Tamam.
Hani her yer kapalı ya da şey ama normal zamanlar için de söylüyorum. Önlemlerimizi alıp tabii ki maskemizi vesaire takıp acil servislere gitmemiz gerekiyor çocuklar. Çünkü ben bir kere parmağımdan yaralanmıştım. Ve acil servise gitmiştik annenizle. Ve acil serviste ne kadar böyle insanların acı çeken insanlar olduğunu görmüştük, değil mi? Geçen seni de Emir'i de kedi ısırdı geçen.
Evet.
Emir bu arada burada. Emir de kedi ısırdı. Onun için bir acil servise gitmiştik. Değil mi? Orada böyle bir sürü insan vardı sırada böyle ah bir bazı şey inliyordu falan. Dolayısıyla biz hastalığın ve insanların zor durumda kalmasının ne kadar kötü bir şey olduğunu orada görüyoruz. O zaman da ne yapıyoruz? Halimize şükrediyoruz. Bir. Sonra yani sağlığımızın ne kadar önemli olduğunu farkına varıyoruz. İkincisi de o hasta insanların yanında yer alıyoruz. Yani mesela bir şeyin mi var? Hani dertleşme dedin ya.
Hı hı.
Hastalar da dertleşmeye ihtiyaç duyuyorlar. Psikoterapi deniyor hatta buna. Yani profesyonel olanı. Ama biz o insanları ziyaret edip böyle gözlemler yapmalıyız. Bir diyeceğiniz var mı? Başka?
Yok benim ama güzel yani.
Benim de yok.
Peki. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.
Bay bay.
Hepinize Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı üzerinize olsun.